Şimdi Aralık ayının gündemi asgari ücret. Fakat asgari ücretteki bu seneki temel gündem sendikalar masaya oturmuyor. Bana soracak olursanız haklılar da. Çünkü günün sonunda devlet karar veriyor, kabak sendikaların başına patlıyor. Ya niye bize böyle bir şey yaptınız diye. Sendikalar oturmuyor. Bugün Hak İş Başkanı ki iktidara son derece destek veren bir sendikadır. Hak İş'in başkanı Mahmut Arslan konuya ilişkin bazı açıklamalar yaptı ve aslında herkesin düşündüğünü dile getirdi. Türkiye TÜİK'in sepetiyle diyor çalışanın sepeti bir değil.
İki asgari ücretli bir aile nasıl geçiniyor?
Geçinemiyor. yirmi milyarı zaten kiraya gidiyor. Geriye iki tane çocuk. Bezi var bunun, gıdası var. Bu çocuğun her şeyi var.
Asgari ücret belirlenirken TÜİK'in rakamları esas alınarak belirlenmeye çalışılıyor. TÜİK'in sepetiyle bizim sepet uymuyor. Bizim tüketim ağırlığımız yüzde kırk, yüzde elliye varan kiradır, gıdadır, benzeri temel tüketim mallarındaki fiyatlara göre asgari ücretin belirlenmesi gerekiyor.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasına sayılı gün kaldı. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan'dan komisyonun yapısı değişsin önerisi geldi. Hükümet komisyondan çekilsin, TÜİK'in belirlediği enflasyon rakamları kriter olmaktan çıksın dedi Arslan. Çünkü asgari ücretli gelirini gıda, barınma, enerji ve ulaşım gibi temel kalemlere harcıyor. TÜİK'in enflasyon hesabında bu giderlerin payı yetersiz.
O TÜİK nerede <laughs> eğer yaşıyorsa bizi de oraya göndersinler ne olursun. Pembe bir şey var orada herhalde. E, kent var. Biz o pembe kente gitmeyi istiyoruz.
TÜİK'e göre Kasım ayı enflasyonu yıllık yüzde otuz bir virgül sıfır yedi. Bu oran yaklaşık dört yüz kalem ürün ve hizmetin fiyatıyla elde ediliyor. Hak İş TÜİK sepetinde temel ihtiyaçların oranının artırılmasını talep ediyor.
Şu anki ücretlerin hem asgari ücret bazında hem memurlar bazında yeterli olmadığı ortada aşikar. Asgari ücretinde yani minimum kırk bin seviyesine gelmeli ki o okula giden çocukların beslenmelerine bir tabak bir şey konabilsin.
iki bin yirmi altı asgari ücretini belirlemek için on iki Aralık Cuma günü ilk toplantısını yapacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu. Hükümet temsilcileri, işveren temsilcileri ve işçi temsilcilerinden oluşan komisyona bu yıl işçi temsilcisi Türk İş katılmama kararı aldı. Kararda değişiklik olmazsa işçilerin geçim ücreti işçilerin görüşü olmadan belirlenecek.
Hükümetin burada yer almaması gerekiyor. Kim yer almalı? İşçiler, işveren. Hükümet düzenleyici rolü üstlensin ama asla komisyonda yer almasın. İstenirse hükümet ayın on ikisine kadar hem kararnameyi çıkarır hem de kanun maddesini de düzenleyebilir.
Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan komisyonda hükümetin rolü azaltılmalı derken bir yıllık yaşam koşulları o komisyondan çıkacak karara bağlı olan işçiler asgari ücrette adalet istiyor. Çalışanların beklentisi ne yönde asgari ücretle ilgili?
Bence kırk beş elli binden aşağı olmaması lazım.
Yoksulluk sınırının altındaki bir maaş hiçbir kesimce kabul edilmemesi gereken bir şeydir.
Senede bir sefer zam yapılıyor. İyi bir zam almak istiyoruz. Özellikle de son üç ay O kadar sıkıntıya düşürüyor ki insanları, bitiyor yani o zam, eksiye düşüyor.
Tek işçi için değil, evli iki çocuklu bir işçinin esas alınarak burada asgari ücreti belirleme söz konusu olabilir. Türkiye büyüyor. O zaman bu büyümeden de asgari ücretin pay alması gerekiyor.
Toplumun tüm kesimlerinin hak ettiği bir yaşam standartını talep etmesi gerekiyor. Yani minimize edilmiş bir standart bize dayatılıyor ve biz de toplum olarak maalesef bunu kabul ediyoruz.
Şimdi TÜİK'in enflasyonuyla çalışanın sepeti bir değil. Herkesin dilinde. Buraya da haberleri izlerken yazmışsınız. Mesela haksız mıyız? TÜİK enflasyon hesabında verileri meclis restoranından alıyor demiş bir izleyicimiz. Mesela bir izleyicimiz TÜİK doğru söylemiyor, haksız mıyız demiş. Şimdi kulaklarınızı dört açın. Aslında yaşadığımız sıkıntının arka planını izin verin izah etmeye çalışayım. Şimdi arkadaşlarım bana bir grafik gösterecekler. Şimdi TÜİK enflasyonu dört yüz yedi tane malı derleyerek oluşturuyor. Maldaki fiyat hareketlerini. Fakat tabii her maldaki fiyat hareketi ürün enflasyonu aynı oranda etkilemiyor. Mesela ekmeğe zam gelmesiyle örneğin bebek bezine zam gelmesi enflasyonu aynı oranda etkilemiyor. Ekmek daha etkili. Şimdi bakalım enflasyon, enflasyonu hangi ürün ne kadar etkiliyor? O kadar şaşıracaksınız ki bu tabloya. Bakın patates binde on yedi oranında etkilerken, patates en temel gıda ürünlerinden bir tanesi. Pirinç binde yirmi yedi oranında etkilerken, şeker binde otuz üç oranında etkilerken, gündelikçi ücreti, yani evinize çağıracağınız bir hizmet emekçisi binde kırk bir oranında etkiliyor. Gündelikçi ücretine indirim gelsin, patatese zam gelsin, enflasyon düşmüş gibi görünüyor. Ama o enflasyon sizin enflasyonunuz değil. Bakın şekere binde, şeker binde otuz üç oranında etkiliyor enflasyonu. Mücevher binde kırk altı oranında etkiliyor. Bakın şekere yüzde yüz zam gelsin. Mücevherler yüzde elli fiyat indirimine tabi olsun. Enflasyon durur. Yok de enflasyon yokmuş zannedersin. Siz de diyorsunuz ki ama şeker pahalandı. Ama yo, mücevher ucuzladı. Bakın sıfır kilometre dizel otomobil, çikolata ve şekerleme soğandan, kuru soğandan daha ağır, daha fazla etkiliyor. E, hal böyle olunca herkesin ağzında aynı şey var. Bu TÜİK'in enflasyonu benim yaşadığım enflasyon değil diyorsunuz. E haklısınız, haklısınız. E peki çare ne? Çareyi sendikalar söylüyor aslında. Ücretliler için ayrı bir enflasyon oranı hesaplansın. Ücretliler için hesaplanan enflasyon oranında elbette patates bu kadar düşük ağırlıklı olmayacak. Elbette şeker bu kadar düşük ağırlıklı olmayacak ve gerçek enflasyonu, ücretlinin gerçek enflasyonunu bu sayede öğrenebileceğiz. Bunu yapacak imkan var mı TÜİK'te? Elbette var. Elbette var. Peki neden yapmıyorlar? Çünkü halkın gerçeği açığa çıkar böyle olursa. Halkın yaşadığı enflasyon sepetten sepete değişir ama yüzde altmış, yüzde yetmişten az değildir.
Buna rağmen şimdi yüzde otuz bir bir enflasyon açıklıyor TÜİK. Bu enflasyonun da altında bir zam yapacaklar. Buna yapmaya hazırlanıyorlar yıl sonunda. Bunları da son iki yılda hani bu ifademi kullanınca kiminiz tepki gösteriyorsunuz ama doğru, yedik. Yedik. Yani geçen sene yüzde kırk iki enflasyon vardı. yüzde otuz asgari ücret zammı oldu. E tamam öyle olsun dedik. Şimdi yüzde otuz bir enflasyon var. yüzde yirmi yirmi beş oranında bir zamma hazırlanıyorlar. E artık buna alıştık. Böyle böyle bir tablo var. Bir şey de diyemiyoruz. İzleyicilerimiz yazıyor. Bir şey yazacağım ama Silivri soğuk diyor. Bu şakayı da yapıyorlar. Böyle bir memlekette kaldık efendim.